Hayır, bilmiyorum.
Hayır. Bilmiyorum.
Evet, biliyorum. Yani, yani daha önce hiç gitmedim ama yani giden arkadaşlarım var.
Biliyorum. Valla e, doğruları mı konuşalım, riyakarlık mı yapalım? Münafık olmadığımız için riyakarlık yapmayalım. İmren Izgara'nın e, ben köfte pişirme usulünü sevmiyorum. İçini pişirmiyor. Moda artık kendi prensibi mi, modası mı neyse. Yani çiğ et biz Türk Kürt kültüründe görmedik yani. Onun için zaten bizim gibi gariban avam tabakaya da hitap eden yerler değil yani. Tuzu kuru olanların yemek yediği yerler. Gerçi İmren Izgara biraz vasat bir yer de. E, fakat köfte usulünü değiştirirse bence daha sağlıklı bir başarı elde edebilir yani. Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Evet. Vallahi Sakarya için iyi bir değer, iyi bir marka, iyi bir lezzet. Bu kadar.
Evet biliyorum. Ee, İmren Izgara'da genelde yiyorum. Görle çok fazla gitmedim. Gayet güzel. Ee, sürekli kullanıyoruz.
Evet biliyorum. Gidiyorum. Ee, İmren Izgara'dan daha çok memnun kalmıştım açıkçası. İmren Grill'de birkaç problemle, ufak problemle karşılaşmıştım ama tat olarak beğeniyorum.
Biliyorum. Bir sefer gittim. Bana göre çok güzel bir yer yani. Leziz bir yer.
Biliyorum yorumlar derken yani gittim ama beğenmedim. Evet.
İmren Izgara'ya e, biliyoruz yani bu şeyin e, doğum evinin öbür tarafında. Oraya zaman zaman gidiyoruz yani.
İmren Izgara'nı biliyorum. Yemekleri gayet iyi, güzel. Tavsiye ederim.
İmren Izgara'yı biliyorum. Ben bilmiyorum. Ben köftesini beğeniyorum.
Evet. İmren Grill'e gittim, bir kere gittim. Yani çok memnun kalmadım. Bir daha gitmedim.
Biliyorum. Yani bir kere gittim daha evvel arkadaşlarla. Ee, yemeklerini beğendim. Lezzetli. Sadece bu kadar. Hizmeti de iyiydi. Yani sıcak, samimi bir ortamı vardı. Memnun kaldım.
Evet biliyorum. Lezzetli. Ben memnunum.
Ben biliyorum ya, Serdivan'da değil miydi o?
Bilmiyorum, ben gitmedim hiç.
Serdi, Serdivan'daydı galiba oradan. Ha. Arabadan geçerken görüyoruz zaten. Orada yani daha önce hiç gitmedim oraya da bilmiyorum yani bu kadar. Sadece yani duydum ismini yani o kadar.
Evet biliyorum. Yani birkaç defa yemek yeme fırsatım oldu. Gayet güzel, lezzetli yemekleri var. Ee, çoğu kişinin de gidip memnun kaldığı bir yer diyebiliyorum. Bu şekilde.
Evet biliyorum. Valla birkaç sene önce güzeldi, alıyordum falan ama sonra insan demek ki birazcık şey yapıyor, ara vermek gerekiyor. Çok güzel, gayet güzel. Lezzeti güzel. Tavsiye ederim yani.
Hayır.
Biliyoruz.
Ben de biliyorum. Uzun zamandan beri gitmedik.
Bayağı oldu değil mi?
Evet.
Biliyorum. Öncelikle şöyle bahsedeyim. Ee, kendilerine belki iki defa, üç defa gittim. Ee, hizmet şartları oldukça hijyenik bir ortam. Öncelikle onu karşılayayım. Ee, bana kalırsa tercih edilebilir. Aile tarafından sunulabilecek uygun bir yer. Ee, kesinlikle şahsi kanaatim. Belki iki kere gittim. Çok detaylı bir fizibilite yapamamış olabilirim ama e, etrafımızca e, gidildiğinde İmren'e takılıyorsun demek ya gibisinden e, bir yaklaşımlar oluyor. Güzel bir yer, zengin bir yer diyebilirim menüsü itibariyle. Doğu kültürünü tercih edenler için genelde sunumları e, doğu tarafımıza hitap ediyor. Lahmacun olsun vesaire. E, farklı tatlar sunuyor. Yani emsallerine göre farklı diyebilirim.
Evet biliyorum. Ee, iki defa yedim. Yani beğendim. Yani lezzeti de güzeldi. Hatta geçenlerde şey aklıma geldi. Normalde hazır köfte alıyorum, kasap köfte. Acaba orada da e, hani kiloyla satılıyor mu falan diye düşündüm. Acaba orada almayı bile düşündüm. Beğendim.
İmren Izgara şurada doğum evinin orada. Vallahi mükemmel bir tatlı.
İmren ızgarayı şu an çıkartamadım ben.
Bilmiyorum.
Evet, çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
İmren Izgara duydum ama hiç
Duydum. Vallahi hiç gitmediğim için yorum yapamıyorum.
Evet biliyorum. Daha önce hiç gitmedim diyeyim. Ama adını duydum. Ee, iyi bir yer olduğunu da biliyorum. Arkadaşlarım gittiği kadarıyla. Yani tavsiye ettiler. Güzel bir yermiş. İnşallah gideriz.
Biliyorum. Güzel bir yer. Gittim. Hoş. Nefis. Herkese tavsiye edebilirim yani.
Duymadım. Ben de duymadım.
Evet biliyorum. Hiç gitmedim.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Aa, hayır.
Bilmiyorum.
Hayır bilmiyorum gerçekten.
Biliyorum. Harika bir yer ya. Herkes gitmesi gerekiyor oraya.
Hayır.
Hayır. Evet. Köftesi çok güzel. İlk önce bunu <laughs> söylemek istiyorum. Güzel bir yer. Memnunuz. Her zaman gittiğimiz yerdir.
Yok, hiç duymadım.
Hayır bilmiyorum.
Evet biliyorum. Ee, yarım saat önce çıkırtma yedim, iyiydi.
Biliyorum. Vallahi çok güzel, çok lezzetli. Herkese tavsiye ediyorum.
Hayır bilmiyorum.
Evet biliyorum. Ya ben bir defa kahvaltıya gitmiştim. Ee, gayet beğendim açıkçası. Onun dışında çok fazla bir bilgim yok.
Evet. Ben de birlikte kahvaltıya gitmiştik zaten. Ben de o zaman gayet beğendim. Yemeğe gitmedim, sadece kahvaltıya gittim.
Biliyorum. Ee, o konuda bir hakkım yok. Yani şey olarak mı, yemek bakımından mı? Onu bilmiyorum o.
Biliyorum. Bilmiyorum.
Biliyoruz. Olumlu, güzel. Yani hani Sakarya'da ve özellikle Serdivan'da rahat bir şekilde, rahat, lezzetli, yani sağlıklı yemek yenilebilecek bir yer.
Evet biliyorum. Bir arkadaşımın yemeğini yapmıştık, veda yemeğini. Aa, şimdi geçti zaman ama fena değil, iyiydi.
Yani İmren Grill şu ana kadar görmüş olduğumuz en hijyenik, en temiz yerlerden bir tanesi diyebiliriz.
İkinci gelişim oldu. Bu gayet güzel. Bir sıkıntımız yok. Gayet memnunuz. Yiyeceklerden, içeceklerden temiz.
Yorum yapmak gerek yok. Geleceksin, yaşayacaksın, yiyeceksin, içeceksin, kararını vereceksin. On numara bir yer. Personeliyle, yeriyle her şey dört dörtlük.
İmren Grill sürekli ziyaret ettiğimiz bir mekan. Ailece ve arkadaş ortamında geldiğimiz bir yer. E, temiz, ferah, herkese tavsiye ederim.
Biliyorum, evet.
Duydum.
Ben de biliyorum.
Yorum yani güzel aslında, bahçesi falan açık havada. Hoş yani, ben seviyorum.
Yani övüyorlar bayağı da hiç gitmedim, yemedim yani. Öğrenciyiz sonuçta, fiyatları pahalı.
İmren ya güzel yer. Ben birkaç kere gittim, birkaç kere de yedim.
Öğrenci değil.
Mesela <laughs> wrap güzeldi yani gerçekten hani genelleme yaparsak ama biraz kahvaltı olarak diğer yerlere göre pahalı.
Evet, bir iki kere gitmiştim. Yani hoş bir elit mekan. İyi yani.
Evet, bir iki kere ben de gittim.
Evet, yemeğe gidiyorum şimdi. Güzel. Yemeğe gidiyorum.
Biliyorum. Gitmedim. Evet. Yemekleri falan güzel yani, ben memnunum şahsen.
Biliyorum.
Siz biliyor musunuz?
Evet. Ben oraya gidip bir yemek fırsatım olmadı ama oğullarım kahvaltıya gitti babalarıyla. Onlar <laughs> oğlum nasıldı kahvaltıya gittiğiniz yer?
Ee, güzeldi.
Beğenmiş miydin?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Güzel ya. Kahvaltısı da güzel.
Biliyorum.
Hayır, bilmiyorum.
Güzel, ben bir kere gittim, bayağı beğendim yani. İlgilenmeleri falan güzeldi.
Biliyoruz.
Biliyoruz.
Biliyoruz. Köftesini çok beğeniyoruz ya, hep yiyoruz yani.
Evet, ailecek seviyoruz.
Bilmiyorum.
Duydum ama gitmedim.
Evet biliyorum. Valla İmren et ürünleri olarak güzel yemek yiyebileceğimiz bir yer. Ama gençlere pek, yani Sakarya, e, Serdivan biraz öğrenciye hitap ettiği için hani gençlere pek hitap etmiyor gibi duruyor konseptiyle, o kadar yani. Ama yemek yemek için güzel bir yer.
Biliyorum evet. E, gayet güzel. Gayet güzel yemekleri. Arkadaşlarımla yedim birkaç defa. Yani hoşuma gitti, gayet güzel. Karışık kebapları, e, köftesini çok sevdim.
Biliyoruz.
Evet biliyorum.
Servis yavaş sadece yani. Yoksa gayet memnunuz.
E, memnunuz ama hani ilk zamanlara nazaran azalttılar bayağı. İkramları olsun, menüsü olsun ve yavaşlar.
Yok.
Ben de bilmiyorum evlat ya.
Biliyorum. Kaliteli bir mekan. Komşuyum zaten. Ee, bir defa gittim. Güzel bir mekan.
Biliyorum. Ee, geçen hafta Ali Fuat Paşa tesislerinde köfte yemeye gittik. Güzel. Hatta biz lise arkadaşları senede iki kere buluşacağız. Oradaki sabah kahvaltısını da orada yapmayı düşünüyoruz.
Evet biliyorum. Bence gayet iyi bir yer.
Yani kahvaltısı pek iyi değil. Onu biliyorum. Denedim. Köftesi çok hoşuma gidiyor. O kadar.
Lezzetli, güzel, temiz. En azından güvenip gelip yemek yiyebileceğimiz yerlerden bir tanesi burada.
Sade İmren Grill'e ben ilk defa gelmiş değilim. Daha önce de geliyorum. Bu akşam İstanbul'dan misafirlerimiz nedeniyle Hayrettin Bey'in misafiri olarak buraya geldik. İmren Grill gerçekten e, yemeklerindeki kalite, e, kullanılan malzeme e, son derece iyi seviyede. Yani Avrupa standartlarına uygun, Avrupa standartlarını yakalamış bir restorantımız olarak değerlendiriyorum. Açıldığı günden itibaren e, hizmetlerinden de son derece memnunuz. Onun için burada yemekteyiz arkadaşlarımızla beraber. Misafirlerimizi de buraya getirdik.
Aha, şurası. Bir sefer gittim. Gayet memnunum. Ama pahalı. Bize pahalı.
Yok hayır, hiç gitmedim. Evet. Pek gitmedim ya. Gittim söylenemez.
Biliyorum. Yorumlarımız daha önce birkaç sefer yemek yedim. Yani memnunum daha doğrusu. Yani güzel köftesi falan köfte yedik. Çok güzel de yapıyorlar.
Ya İmren tabii ki de tercih edilen bir yer Sakarya'da. E biz de geliyoruz, memnunuz. Gayet güzel, nezih bir ortam yani.
Ee, güzel geliyoruz sürekli. Daha önce yemek yememiştik, tatlılarını içmiştik, içeceklerini içmiştik. Bugün yemek yedik. Ee, güzel beğeniyoruz. Ortamı güzel, çocuklar için özel bir alan olması güzel. Ee, çocuk orada oynarken biz rahat rahat oturuyoruz burada. İyi yani, memnunuz.
Etlerini çok beğeniyorum. Çok taze ve güzel. Seviyorum burayı. Burada çok yeniyim zaten Sakarya'da. Devamlı geldiğim bir yer burası. Memnunum her şeyinden, servisinden, hizmetinden ve yemeklerinden.
Yani güzel. Pek gelmemiştim zaten. İkinci ya da üçüncü gelişim ama hizmeti ve servisi iyi.
Biliyorum. Güzel. İyi bir yer yani, ben diyecek bir şey yok.
Biliyoruz. Ee, çok iyi. Güzel.